Başkanım sağ olsun geldiği, göreve başladığı günden bugüne kırsalda çeşitli çalışmalar yapıyor. Kırsalda da bu çalışmalar karşılık buluyor, dönüşü oluyor. Kompost makinesi anlattığı, gübre dağıtım makinesi, taş toplama makinesi, koyun yıkama makinesi, bu gibi hizmetler kırsalda ciddi bir karşılık bulmakta ve topluma geri dönüşü olmaktadır. Bu nohut ekimi de sağ olsun başkanımın pandemi döneminde ülkemizin ihtiyacı olan üretime katkı sunmak, toplumu daha bilinçli bir çiftçilik üretim yapma adına böyle bir proje başlattı. Kendilerine böyle bir projeden dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda bunun daha detaylandırılarak devam edeceğini, daha faydalı bir üretim olacağını düşünüyor.
Ben meclis üyesiyim. Aynı zamanda bir çiftçi çocuğu olarak gerçekten büyük bir katılım sağlandı ve başkanım sağ olsun böyle bir olaya da öncelik ettiği için de gururluyum. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Bütün çiftçilerimiz adına ben teşekkür ediyorum. Hem mimarım hem çiftçiyim ama toprak hepimizin geldiği yer. Sonuçta hepimiz de toprağa döneceğimiz için böyle bir güzel bir olaya şahitlik ettik. Ve bunun inşallah devamı geleceğine inanıyorum. Başkanım hem bütün çiftçilere ekiminden dikimine hasatına kadar bütün desteklerini sağladı ve sağlayacağını da temin ediyor. Ve biz de her zaman başkanım yanında olacağız. Çiftçinin her zaman da yanındayız. Vatandaşımız kazanacak inşallah. Biz kazanacağız.
3000 tohumu toprakla buluşturduk. Talasımıza hayırlı uğurlu olsun, çiftçimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Ben Osman Ersoy.
Nerelisiniz efendim?
Başakpınar.
Ne işle meşgulsünüz?
Çiftçiyim. Belediye başkanımıza, herkese emeği geçen Ramazan Bey'e çok teşekkür ediyor. Bu imkanları sağladıkları için. Daha önce de zaten bizim dedemizin tarlalarıydı buralar. Ya destekler hakkında, tohum desteği hakkında teşekkür ederiz. İyi oldu yani.
Ben Hasan Topal, ben benim bilimle çiftçilik yaparım. Vallahi başkana teşekkür ederim. Başka diyecek bir şeyim yok ya. He, öyle.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Biz böyle daha önceki başkanlarda falan böyle bir şeyler görmedik.
He, teşekkür ederiz. Sağ olun. He.
Duacık yani başkanımıza. Allah razı olsun.